Merhaba, bugün sizlerle tarihin belki de en iddialı teorilerinden birine, Arnold Toynbee'nin medeniyetlerin yükseliş ve çöküşünü açıklama çabasına, derinlemesine bir bakış atacağız. Hazırsanız bu devasa tarih yolculuğuna başlayalım. Her şey aslında hepimizin aklına takılan o büyük soruyla başlıyor. Medeniyetler neden doğar, büyür, zirveye ulaşır ve sonra sanki kaçınılmaz bir sonmuş gibi çöker gider? İşte bu soru Arnold Toynbee'nin hayatına adadığı bir soruydu. Şimdi, Toynbee'yi anlamak için yaşadığı dönemi düşünmek lazım. Bir değil, tam iki dünya savaşının inanılmaz yıkımına şahit olmuş bir tarihçi. Gördüğü bu enkaz onu basit olayların, kralların, savaşların ötesine bakmayı itti. Tarihin daha derin, tekrar eden yasaları olmalı diye düşündü. İşte onun teorisi tam da bu kriz anının, bu endişenin bir ürünüydü. Peki bu endişe onu nereye götürdü? Şunu fark etti. Tarihi anlamak için doğru ölçeği bulmak şart. Ona göre İngiltere'nin ya da Fransa'nın tarihine tek başına bakmak anlamsızdı. Bu, ormanın içinde tek bir ağaca bakıp bütün ormanı kaçırmak gibi bir şeydi. Daha büyük, kendi içinde anlamlı bir inceleme birimi bulmalıydı. Ve onun için bu birim medeniyetin ta kendisiydi. Bu düşünce onu devasa bir sonuca götürdü. Tarih aslında dev bir yapboz gibiydi. Sadece kendi ülkenizin parçasına bakarak bütün resmi göremezsiniz. Bütünü görmek için, yani kendi medeniyetinizi anlamak için diğer tüm medeniyetlerin hikayesini de bilmeniz gerekiyordu. Peki bir medeniyetin ne ateşler, nasıl ortaya çıkar? Toynbee'ye göre cevap tek bir dinamikte gizli: meydan okuma ve bu meydan okumaya verilen karşılık. Bu kulağa basit gelebilir ama aslında devrimci bir fikir. Toynbee, medeniyetlerin kaderini ırk ya da coğrafya gibi basit, determinist şeylere bağlamayı reddediyor. Onun için her şey, insanın zorluklar karşısında gösterdiği o yaratıcı iradeyle ilgili. Bu tablo, Toynbee'nin fikrini harika bir şekilde özetliyor. Bakın, soldaki gibi, cennet gibi rahat ortamlar aslında rehavete, durgunluğa yol açıyor. Ama sağdaki gibi zorlu koşullar, işte onlar bir toplumu hayatta kalmak için yeni şeyler icat etmeye zorlayan bir uyarıcı oluyor. Mesela Mısır medeniyetini düşünelim. Onu doğuran şey Nil Nehri'nin bereketi değildi. Tam tersine o bereketli ama bir o kadar da yıkıcı nehri kontrol altına alma zorunluluğuydu. Tamam, bir medeniyet doğdu. Peki onu ne büyütür, ne geliştirir? Hadi şimdi büyüme aşamasına geçelim ve bu sürecin baş aktörleriyle tanışalım. Toynbee'ye göre ilerlemenin motoru toplumun tamamı değil. Hayır, toplumun içinde küçücük bir öncü grup var. İşte onlar, herkesin tıkandığı sorunlara yeni çözümler bulan, topluma ilham veren ve yolu açan o yaratıcı azınlıktır.
Peki bu harika fikirler, bu yeni çözümler nasıl oluyor da bütün topluma yayılıyor? İşte tam burada mimesis dediği şey, yani sosyal taklit mekanizması devreye giriyor. Toplumun büyük çoğunluğu bu yaratıcı azınlığın başarısını görüp onları taklit etmeye başlıyor. Onların yöntemlerini, teknolojilerini, fikirlerini benimsiyor. İlerleme de bu sayede topluma yayılıyor. Ama biliyorsunuz ki her yükselişin bir de inişi vardır. Şimdi hikayenin en kritik, en can alıcı noktasına geliyoruz. Bir medeniyet neden ve nasıl çürümeye ve parçalanmaya başlar? Toynbee'ye göre çöküş dışarıdan gelen bir darbeyle olmaz. Bu bir suikast değil, yavaş yavaş içten gelen bir zehirlenmedir. Her şey işte bu adımlarla başlıyor. O bir zamanların yaratıcı azınlığı yaratıcılığını kaybediyor, rehavete kapılıyor ve ilhamla yönetmek yerine zorla, baskıyla yönetmeye başladıklarında artık bir egemen azınlığa dönüşüyorlar. İşte bu da toplumda büyük bir kopuşa ve en sonunda bütünlüğün yok olmasına yol açıyor. Bu parçalanma toplumu tam olarak üçe bölüyor. Tepede artık yaratıcılığını yitirmiş ve sadece gücüle sarılan egemen azınlık, toplumun içinde onlara artık inanmayan, onlardan kopmuş ve yabancılaşmış iç proletarya ve bir de sınırların hemen dışında zayıflayan medeniyeti bir tehdit olarak bekleyen dış proletarya. Bu arada proletarya kelimesi sizi yanıltmasın, Toynbee bunu Marksist anlamda değil, toplumun bütününden kopmuş, dışlanmış kitleler anlamında kullanıyor. Peki ölmekte olan bir medeniyetin son, en görkemli siyasi aşaması ne oluyor? Toynbee buna evrensel devlet adını veriyor. Bunun en klasik örneği nedir diye sorsanız, hiç şüphesiz Roma İmparatorluğu'dur. Yüzyıllarca süren iç savaşlardan sonra tek bir evrensel devlet kuruluyor ve her yere barış, istikrar, düzen geliyor. Yollar yapılıyor, ticaret canlanıyor. Dışarıdan bakınca bu adeta bir altın çağ gibi görünüyor, değil mi? Ama bu, Toynbee'nin o muhteşem metaforuyla söylediği gibi aslında aldatıcı bir barış. Bu evrensel devletler bir pastırma yazı gibi. Yani sonbaharın sonundaki o kısa sıcak günler gibiler. Aslında sonbaharı gizliyorlar ve hemen arkasından gelecek olan kışın, yani nihai çöküşün habercisi oluyorlar. Bir yeniden doğuşun değil, yaratıcılığın tamamen bittiğinin bir işareti onlar. Peki, bütün bu devasa teorinin bugün bizim için anlamı ne? Toynbee bize ne bıraktı? Şimdi gelin hem bu kalıcı mirasını hem de ona yöneltilen eleştirileri bir masaya yatıralım ve analizimizi tamamlayalım.
Elbette bu kadar büyük bir iddia eleştirilerden muaf değil. En sık duyulan eleştiri, modelin evrensel olduğunu söylese de aslında büyük ölçüde Antik Yunan ve Roma tarihinin kalıplarına dayanması. Bu kalıp, binlerce yıl süren Mısır veya Çin gibi çok farklı dinamiklere sahip medeniyetlere her zaman tam oturmuyor. Bu da onun sık sık Batı merkezci olmakla eleştirilmesine sebep oluyor.
Ama bütün bu eleştirilere rağmen Toynbee'nin hakkını teslim etmemiz gereken çok önemli bir şey var. Bizi tarihe büyük resimden bakmaya zorladı. Bizi daracık ulusal sınırların ötesine geçip medeniyetler düzeyinde ortak kalıplar, ortak dersler aramaya teşvik etti. Ve işte bu onun en kalıcı mirasıdır.
Ve işte bu analizimizi tam da bu soruyla bitirmek istiyorum. Madem tarih böyle bir döngü izliyor, Toynbee'nin gözünden bakacak olursak, bizim medeniyetimiz, yani günümüz dünyası, şu anda nasıl bir meydan okumayla karşı karşıya? Ve daha da önemlisi, biz buna yaratıcı bir karşılık verebiliyor muyuz? İşte bu hepimizin üzerine uzun uzun düşünmesi gereken bir soru.